Selamünaleyküm arkadaşlar. Cumartesi günü saymıştım sanırım. Pazara bakamadım. Paris'e bakamadım. Bir gün fırsatım oldu. Bu koloni 200 varroa düşmüştü oksat damlatmada. Şimdi bir kez daha kontrol edeceğim çekmeceyi. 3 günlük ne kadar daha dökülmüş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Evet, 24 tane kahverengi üstünde var. Tabii ne sayamadım pisliğin içinde ama. 24, 25, 26 dedik. 27. Evet, 27. Önde var mı bakalım. 27, 28. Biraz aşağıda bakıyoruz. Buraya 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 43. Evet, 43 tane varroa dökmüş bundan. 200 önceden vardı, 243 tane. Arkadaşlar bu Ağustos'ta bölündü. Hazır anayla ama yavrulu çıta yok yani. Kapalı veya açık hiç yavru yok. Bir çıta arı bile yoktu içindeki arı. Arılarda bazı sıkıntılar vardı. Hastalıklı. O yüzden arıların bütün petekleri imha ettik. Zaten videosu da var. Çekmişim daha önce. Ben sadece bir çıta arı silkeleyerek temiz bir kovana, temiz bir petek vererek yeni bir anayla sıfırdan başlattım. Yani arının ırkını da değiştirdim ben. Çünkü bu genetik bir şey. Antibiyotikle falan tedavi etmeye kalkıyorsun ki yapıyorlar bunu. Daha sonra ne oluyorsun? Aynı sorunla yine karşılaşıyorsun. O yüzden bizim sağlıklarla çalışmamız lazım. Bunu değiştirdik. Şimdi 250 tane. Ben buna bu iki tür formik verdim Eylül ayında. Test ettim. Bir şey dökülmedi. Ekim ayında oksat asit duman yaptım. Hani buharlaştırma değil de süpürme yaptım. Bir tane aparattaki yaptım kendim. Üzerine kat koydum. Güzel bir şekilde homojen şekilde dağıldı dumanı. Bundan 100 tane döküldü. Bundan 50 tane döküldü. Şimdi bu 250 tane dökülen arıdan 50 varroa dökülmüş o zaman. Süpürmede.
Şimdi bu sene damlatmada arı tam salkıma giremedi. Abi gün yine arı uçuşu var. Hava güneşli, 13 derece, 12 derece. Normal şartlarda bu mevsimde Aralık ayında arı uçmaz bizim İstanbul'da burada. Hava soğur çünkü. Ama bu sene farklı bir sezon kış geçiriyoruz galiba. Ilıman gidiyor. Biz de ne yaptık o zaman? Okta damlatmayı akşamüstü damlattık ki gece 5 derece 6 derece arı salkıma girdiği için geceleyin hani orada dağılsın, yapmış olduğumuz uygulama başarılı olsun. Şimdi bunda 250 tane oldu toplam. Burada bir 40 tane falan vardı. 37-40 tane vardı daha önce. Şimdi bunu da sayalım beraber. Evet. Bunda bir 50 varroa dökülmüştü dumanda. Yani süplümede 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Arkadaşlar 23 de bunda var. Yani 30 da öbüründe olsa işte 50 tane, 50-55 tane varroa döküldü buradan. Yalnız ben buna uygulama yaptığımda bunda kapalı yavru vardı. Yani 3 çıtasında böyle çay tabağı kadar kapalı yavrusu vardı bunun. Diğer kolonide kapalı yavru yoktu. Arı tekrar yavruya geçer. Zaten gün dönümü de geçti artık. Belki hava ılık gidecek, bilmiyorum. O yüzden biz uygulamayı yaptık. Biraz erken oldu, bekleyebilirdik ama beklemedik. Evet arkadaşlar, herkese kayıpsız kışlar diliyorum. Hoşça kalın.